Merhaba, sizlere QMex ürün ağacında yer alan bazı uygulamalardan ve belli başlı özelliklerinden bahsetmek isterim. Doküman yönetimi. Firmanızda yer alan tüm kurumsal dokümanlarınızın yönetimi için QMex Doküman Yönetimi uygulamasını kullanabilirsiniz. Uygulama özelinde sağlanan ve sahip olacağınız belli başlı özellikler şunlardır. Bilgisayarda DocX olarak hazırlanan dokümanların sisteme yüklenmesiyle dokümanın sistem tarafından yazdırılamaz PDF'e dönüştürülmesi. PDF'e çevrilen orijinal dokümanın doküman türü bazında kapak, üst bilgi ve alt bilgi tasarımının kurumsal standardınıza uygun olacak şekilde yapılabilmesi ve otomatik atanması. Yürürlükte olan bir doküman kaydından kontrollü ve izlenebilirliği olacak şekilde çıktı alınması, geri çekme yapılması ve revizyon sürecinin başlatılması. Revizyon geçmişinin izlenebilirliği ve orijinal dokümanın bir önceki revizyonla karşılaştırılabilmesi. Doküman türüne göre erişim yetkisi, doküman eğitiminin kolay takibi. Değişiklik kontrol yönetimi. Değişiklik konusuna bağlı olarak alınacak eylemlerin kolay yönetimi için QMex Değişiklik Kontrol Yönetimi uygulamasını kullanabilirsiniz. Uygulama özelinde sağlanan ve sahip olacağınız belli başlı özellikler şunlardır. Değişiklik türü ve konu seçimlerinin gruplandırılabilmesi ve grup aksiyon planının oluşturulabilmesi. Lokasyona özel etki soru seti tanımlanabilmesi. Değişiklik sürecinin birden fazla ruhsat grubu ve varyasyon kılavuzu ile yönetilebilmesi. Özel etkinlik değerlendirmesi takip listesiyle değerlendirme yapılabilmesi. Değişiklik sürecinin aksiyon planında bölümlerin kendi aksiyon planlarını yapabilmesinin sağlanması ya da Kalite Güvence Departmanı tarafından aksiyon planı yapılması. Hiyerarşik aksiyon yönetimi. Müşteri şikayetleri yönetimi. Firmaya gelen tüm şikayetleri kayıt altına almak, araştırma süreçlerini izlemek ve aksiyon planlarını yapabilmek için QMex Müşteri Şikayetleri Yönetimi uygulamasını kullanabilirsiniz. Uygulama özelinde sağlanan ve sahip olacağınız belli başlı özellikler şunlardır. Şikayet konusuna bağlı olarak araştırma şablonu tanımlanması, etki değerlendirme soru setinin araştırma öncesi ve araştırma sonrası olacak şekilde iki farklı parametrede tanımlanabilmesi, şikayet türü seçimlerinin gruplandırılabilmesi ve grup araştırma şablonlarının oluşturulabilmesi, her bir şikayet kaydı için advers etki kontrolünün yapılabilir olması, benzer şikayet kayıtlarının araştırma süreci olmadan kayıt altına alınabilmesi.